Toksikoloji raporunda pozitif çıkan maddeler var.
Amfetamin ve M D M A. Bildim değil mi?
Bak, madde kullanımı zaten tehlikeli bir şey. Ama hele bir de H I V taşıyorsan eğer...
Boşuna nefesini tüketme Zeynep Hoca. Ne yaptığımı biliyorum ben. O hapları da vitamin zannedip de yutmadım. Ben de böyleyim işte. O uçarı dedikleri tiplerden. Ne oldu, onaylamıyor musun böyle yaşayanları?
Benim ne düşündüğümün bir önemi yok. Hayat senin hayatın. Cinsel ilişkilerinde korunuyor musun?
Neden? AIDS olmamak için mi?
Korunmadan ilişkiye girersen hepatit veya sifilis kapabilirsin.
Yolda yürürken otobüs de çarpabilir ona bakarsan.
Tamam, peki. Nasıl olsa öleceğim diye tehlikeden tehlikeye koşmak istiyorsan sen bilirsin. Ama şunu unutma ki artık AIDS bir ölüm fermanı değil. Doğru ilaçları alır ve...
Biliyorum, biliyorum. AIDS'ten değil başka bir şeyden de ölebilirim. Ah, benim derdim başka. Ben canımın istediği her şeyi tatmak, her şeyi yaşamak istiyorum. Pişmanlık bana göre değil.
Ne zamandır öksürüyorsun?
Ah, bir saattir, belki biraz daha fazla.
Derin nefes almaya çalış.
Öksürüğümde kan var.
Zeynep Hanım, maruziyet sonrası profilaksi protokolünü uygulamanızı öneririm. Seropozitiflik olasılığı çok düşük ama şu üç farklı antiviral ilacı kullanmanız en güvenlisi olacaktır. Nelfinavir, Zidovudin ve Lamivudin. Tabii bu ilaçların bazı yan etkileri olabilir. Baş ağrısı, mide bulantısı ve sanrılar gibi. Altıncı haftada, üçüncü ayda ve altıncı ayda H I V antikor ve antijen testi uygulayacağız.
Vay be.
H I V'li bir hasta Zeynep'in yüzüne ve gözüne enfekte kan öksürdü. Tepkiniz vay be mi?
Öksürme kısmına vay be. Zeynep'in yüzüne gözüne öksürmesine vay be değil. Yeni bir semptomumuz daha oldu. Akciğerinde bir damarında yırtık var.
Yırtığı kapattım hocam.
O zaman immün rekonstitüsyon olasılığı ortadan kalktı. Başka hangi olasılık ortaya çıktı? Gençler dökülün. Zeynep burada değil. İyi bir insanmış gibi yapmanıza gerek yok.
Bazı insanlar bir şey hissedebiliyorlar. Yani bazı insanların duyguları var, haberiniz olsun.
Aferin sana. Dolapdere harika. Yalnız bildiğim kadarıyla hasta yakınlarının hastalarla ilgili endişelenip üzülmesi H I V'i tedavi etmiyor. Ha bildiğim bir şey varsa yayınla kap Nobel'i.
Gerçekten hiç umursamıyor musunuz? Umurunuzda değil mi?
Benim umursayıp umursamamam olanları değiştirmez.
Goodpasture sendromu olabilir mi?
Ödem yok. İdrarında kan yok.
Kaposi. Yüzünde kaposi var. Akciğerinde de kaposi olduğuna işaret eder. Kanama.
Yok. Öyle olsa akciğerindeki yırtığı dikerken görürdüm. Wegener olabilir mi?
Wegener olsa kortizona iyi yanıt verirdi.
Zeynep sen eve git istersen biraz dinlenirsin.
İyiyim.
Vay be. Bir vay be daha. Biri umursuyormuş gibi yapıyor, diğeri umursamıyormuş gibi yapıyor. Hangisine inansak acaba?
Bence madde kullanımını tekrar düşünelim. Sonuçta İlker amfetamin kullandığını kabul ediyor.
Vay be. Üç etti. Yani bir yandan evimin önünde sapık gibi sabah akşam yatıp kalkacak kadar sağlığını önemsiyor. Diğer yandan vücuduna sokmadığı zehirli madde kalmamış. Gerçi madde kullanımının şu anki tıbbi durumuyla bir alakası yok ama.
Kullandığı maddelerin içine başka bir şey koyuyorlarsa, amfetaminin içine akü asidi, gaz yağı gibi şeyler koyuyorlar bildiğim kadarıyla.
İlker'in kullandığı hapları bulun. İçinde olabilecek diğer toksinler için de analiz yapın. Dolapdere. Gel. Başka bir hastayla ilgili konsültasyona ihtiyacım var.
Başka vakamız mı var?
Sayılır küçük çapta bir şey. Boynu eğik bir hasta.
Çarpık boyun, sporcu mu?
Hareketli. Koşuyor devamlı.
Hareketle ilişkili ağrısı var mı?
Bir şey söylemedi.
E tamam, en iyi ihtimalle kulakta veya akciğerlerde enfeksiyon vardır. Kötü ihtimalle de beyin sapı tümörü. M R tomografi hepsini çekeriz.
Zannetmiyorum sağlık sigortası yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.